Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere masal bebeğimizin omuz kısmını, kolları nasıl birleştirdiğimizi anlatacağım. Öncelikle şöyle alalım. Kenardan baksın o bize. Evet, kolumuzun içine ben yine ayaklarda kullandığım gibi bir tel kullanıyorum. iki buçuk milimlik. Bunu tel satan herhangi bir yerden alabilirsiniz, elektrikçilerden. Evet, şu şekilde kenarın iki kenarını kıvırıyorum. Bakın hepsini anlatıyorum size ki rahat rahat yapabilin diye. Tam parm el şeklinde heh, şöyle kıvırdık. Bunu kağıt bir bant yardımıyla tamamen etrafını şu şekilde katlaya katlaya geliyoruz. Daha önce hazırlamıştım ben. Kollarımızı da taktık. İki kolun yapımını da anlatacağım size bir videoyla. Yapamayanlar için aslında çok kolay. Ve ortadan şöyle aşağıya doğru bakın kıvırdım. Sonra şuradan omuz şeklinde ikisini de kıvırdık. Evet. İki parmaklar öne bakacak şekilde böyle telimizi yerleştirdik. Vücudumuzu da evet yirmi sıra tamamlamıştık. Bir önceki videoya bakın nasıl yapıldığını, ayak birleştirmeyle vücut kısmını orada anlattım. Şimdi kolları bu şekilde yerleştireceğiz. Önce ipimizi arka tarafa alıyoruz. Diğer tarafa geçiriyoruz ve buradan üç sık iğne ile kolumuzu gövdeyi birleştiriyoruz. Evet. bir, iki, evet, bu telle örmek gerçekten zor ama güzel olacak inşallah. Evet, şöyle üçüncüyü de birleştirdik. Şimdi tığımızı öne alıyoruz. Evet, buradan itibaren ön kısmında on sekiz tane sık iğne yapacağız. üç, dört, beş, altı. Mümkün olduğunca sıkı yapalım, aralar gözükmemesi için. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Evet. Şimdi diğer kolumuzu alıyoruz. Yine ipimizi arkaya alıyoruz. Kolumuzun altında kalacak. Bakın şöyle öbür tarafa geçebilmemiz için. Burada da bir tane koldan bir tane vücuttan batıp bir sık iğne yapıyoruz. Koldan ve vücuttan batıp ikinci sık iğnemizi, koldan ve vücudun içinden batıp üçüncü sık iğnemizi de yaptık. Evet. Şimdi ilmeğimizi böyle arkaya aldık. Arkada da on sekiz tane sık iğnemiz olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bazen kameradan çıkabiliyorum, kusura bakmayın. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, evet şöyle on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Şimdi şurada kalan bir tane ilmeğimizi diğer kolumuzun ilk sık iğnesiyle birlikte öreceğiz ortada. Evet, tığ batmıyor, biraz zorlanıyoruz. Evet, şöyle ikisini birlikte aldık. Şimdi kolun üzerinde de dokuz sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi şurada bir tane daha eksiltme yapacağız. Evet. dokuz sık iğneden sonraki vücudumuzun ve kolumuzun son noktasıyla vücudumuzun ilk noktasını birleştiriyoruz. Evet. Bu şekilde dört tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört.
Bir tane kestik yine. altı sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. Yine bir tane daha kesiyoruz burada. bir, iki sık iğne yaptık. Tarifte yazdığım gibi. Evet, iki sık iğne yaptıktan sonra burayı bitiriyoruz. Şurada bir tane daha e, ilmeğimiz kaldı. Onu da kolun ilk başlangıcıyla şurada bir tane daha kesme yapalım. Evet. Şimdi dokuz sık iğne tekrar. iki, kolun üzerinden üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz sık iğne yaptıktan sonra şurada bir tane kalıyor. Bakın arkadaşlar kenarda. Onu yine gövde ile birlikte bir tane de gövdeden alarak kesiyoruz. Arka kısma geldik. Arkada da dört sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört. Bir tane keseceğiz. Evet. Kalan ilmeklerimizi sıra sonuna kadar yapacağız. üç, dört, sayayım ben yine size. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinciyi yapmayalım. on ikinci ile yine koldan birleştirelim. Keselim yani. Bu sefer kolumuzun üzerinde yedi tane yapacağız. yedi sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi bir eksiltme yine yapıyoruz. Bu sefer yine şuradan aldık. Bir tane de gövdeden aldık. Evet. Bir ilmek eksiltmiş olduk. Önde bir, iki, on beş sık iğne olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, on beş sık iğne olacakmış. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın bol yaptığımız anda hemen delikler oluşuyor. Siz bol yapmayın. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yanlış saymış olabilirim. on beş tane olduktan sonra şurada on beşi de yapalım. Bir tane daha kesme yapacağız. Eksiltme yapacağız. Evet. Şimdi kolun üzerinde yine yedi tane yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptıktan sonra bir kesme daha yapacağız. Eksiltmemizi yapalım. Bakın hep önden yapıyoruz eksiltmeleri. Şu şekilde yaptık. Şunu arkaya doğru itiyoruz. Bakın aşağıya doğru. Evet. Arkada da on üç tane ilmeğimiz olması gerekiyormuş. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on üç yaptık. Şurada hemen yine bir eksiltme daha yapacağız. Evet. Bakın ne kadar güzel bir omuz olacak inşallah. Şimdi burada bir sıra daha yapacağız. Bu sefer kolun üzerinden altı tane yapacakmışız. Evet. altı sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğnemizi yaptık. Yine bir eksiltme yapıyoruz bu sefer. Önde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sık iğnemizi yaptık. Yine burada bir eksiltme yapacağız arkadaşlar. Bakın hemen eksiltmemizi yaptık. Yine kolun üzerinde altı sık iğnemizi tamamlayalım. iki, üç, dört, beş ve altı. Burada bir eksiltme daha yapıyoruz. Evet. Şimdi arkaya geldik. Arkada on dört tane sık iğnemiz kalıyormuş. Bakalım sayalım. Bir eksik bir fazla, onlara takılmayın. Denk gelir. Evet, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Bakın başlangıç noktamıza geldik. Şimdi bundan sonrasını şöyle anlatayım. Aslında yaparak göstermek istiyorum ama çok uzun bir video olacağı için buradaki eksiltmelerimiz altı tane de bir, beş tane de bir, dört, üç o şekilde gidecek. En son on sekiz ilmek kaldığında, evet bakalım tarifimizde dörtten sonra on beş, on beş sık iğne kalıyor. Onu da beş sıra yapıyoruz. Boyun kısmı oluyor. Evet, aslında göstermek istiyorum ama çok zor örülüyor kameranın yanında. Şöyle bir iki sıra daha göstereyim, anlat, anlamış oluyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya kadar doğru yaptıktan sonrası gayet net olacak, merak etmeyin. altı tane yaptık. Bir tane eksiltiyoruz. Bakın önden alıyoruz hep. Evet. Şimdi yine altı tane. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, bir eksiltme daha yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu arada içini e, böyle yukarıya doğru çıktıkça elyafla doldurmaya devam edin. Çünkü boyuna geldiğimizde burası iyice kapanacağı için zor olacak doldurmamız. Elyafımızı alıp böyle şu şekilde, bakın boncuk elyaf kullanıyorum. Sürekli doldurmamız gerekiyor. Evet. Şimdi omuz kısımlarımız çok net oldu gördüğünüz gibi. Evet. Arkada öyle. Kollarda herhangi bir elyaf, uç kısımları isterseniz koyabilirsiniz. Bunu da koymadım. Gerekmedi. Şu şekilde kolları hareket ettirebiliyor. Evet. altı tane de bir. Buraya geldiğimizde tekrar beş tane de bir. Sonra tekrar geldik. dörtte bir, üçte bir. Son sırada tekrar dörtte bir. Eğer on sekiz ilmeğimiz olduysa, yani buradaki on beşi tamamlamaya çalışıyoruz. on beş sık iğneye geldiğimizde beş sıra hiç eksiltme arttırma yapmadan boyun kısmını öreceğiz. Yukarıya kadar. Sonra bebeğimizin boynu için hazırladığım bir borumuz var. Bu boruyla gayet sağlıklı ve kıvrılma yaptığı için de herhangi bir çocuğa da zararı olan bir şey değil. İçine şöyle yer açıyoruz. Kafamızı takıyoruz. Bir de boynumuzdan gelen, yukarıdan gelen tel vardı. Bakın kollara değil de sadece ayaklardan gelen tele yukarıdan geçirip şu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi omuz tamamlandı, boynumuz da tamamlandı. Burada bir ipimiz var kafadan gelen. Ondan e, arkadan bir e, yukarıdan bir boyundan olmak üzere şu şekilde e, dikiyoruz boynumuzu.
Evet arkadaşlar, boynumuz da bu şekilde tamamlanmış olacak. Kesmeleri e, Instagram sayfamdaki tariften de bakabilirsiniz. İlknur alt tire orgu diye geçiyor. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olabilmişimdir. İyi günler diliyorum.